Ben hazırım. Tam arkamızdalar.
Evet, yavaşla biraz. Allah senin belanı versin be.
Esas Allah senin belanı versin.
Kimdi o kız?
Hangi kız ya?
Ne demek hangi kız? Demin mesajlaştığın kız tabii ki.
Ne alakası var?
Aa cevaba bak, ne demek ne alakası var ya?
Müzeyyen bin şu arabaya.
Müzeyyen ne be?
Ne bileyim, başka isim bulamadım.
Bilmiyorum, defol git buradan.
Müzeyyen dedim bak.
Bana Müzeyyen deme.
Başlayacağım lan kavganıza.
Ne oluyor kardeşim, ne var ya?
Yolun ortasında kavga etmeyin kardeşim.
Aa.
Allah Allah. Ne demek? Ederim kardeşim, istediğim gibi ederim ya.
İster burada ederim, ister orada ederim, giderim orada ederim. Sana ne be Allah Allah.
İyi misiniz kardeşim? Bağırıp durmayın lan.
Bağırırım ya. İstediğim gibi bağırırım. Sana ne oluyor? Bağır, al bağırıyorum işte.
Bana bağıramazsın, sen bana bağıramazsın.
Müzeyyen delirtme beni.
Sakın gelme.
Müzeyyen bin şu arabaya. Müzeyyen. Müzeyyen. Bak delirttin beni.
Yürü arabaya ya.
Bezdim, canımdan bezdim Müzeyyen.
Ne yaparsan yap. Ben senin gibi bir yalancı görmedim hayatımda.
Müzeyyen geç şu arabaya.
Aa, geçmiyorum.
Müzeyyen. Bak vallahi billahi.
Ne Müzeyyen, ne?
Ya bak dur bir kızım. Vallahi billahi kimseye mesaj atmadım ben ya.
Durmuyorum ya, Allah Allah.
Karabatak ne yaptın?
Ateş nerede?
Bin çabuk, bin, bin, bin.
Akşam akşam ne manyaklara denk geldik lan.
Felaket başım ağrıyor.
Arkada çantada ilaç olacaktı. Ne oluyor lan?
Adam bize vurdu.
Deli mi lan bunlar? Allah. Çek şöyle sağa, çek sağa.
Sen kimin arabasına çarpıyorsun be?
Al lan şu kızı başımdan.
Birader gözünü seveyim, sen alsana şunu benim başımdan ya.
Aa, laflara bak.
Ne laflara bak. Ya el alemin adamın bile 2 dakikada anladı senin nasıl bir bela olduğunu be.
Vay be, bravo, alkışlıyorum seni. Seni alkışlıyorum.
Müzeyyen neyini alkışlıyorsun ya?
Neyini alkışlıyorsun?
Sabahtan beri taktın bir mesaja, Allah'ını seversen el alemin adamlarıyla bizi papaz ettin ya.
Ay Allah'ım. Senin kadar yalancı bir adam görmedim hayatım.
Ah be Müzeyyen be. Ah be Müzeyyen be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Of!
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Gece gece insanlar uyuyor. Yapmayın, niye tartışıyorsun ortası?
Sen nereden çıktın ya?
Ya ben nereden çıktıysam çıktım, tartışmayın yolun ortasında. Ayıptır, hadi millet uyuyor ya. Hadi kardeşim, hadi. Hadi siz de.
Allah Allah.
Tamam kardeşim tamam gideceğiz.
Hadi kardeşim. Hadi.
Allah.
Allah Allah.
Hadi.
Adamlara bak ya.
Hadi.
Müzeyyen bunlar hep senin suçun ama bak ben sana diyorum.
Sen beni suçlayıp durma da bir.
Tamam taktın sabahtan beri bir mesaja taktın.
Beni niye bırakıp gittiniz manyaklar?
Biz bırakıp gitmedik, sen oyalandın ya.
Hadi düşelim peşlerine hadi.
Yürü yürü hadi. Hayırdır daldın gittin?
Ben de almayayım da kim de alsın dayı oğlum.
Sen de haklısın.
Değmen benim gamlı yaslı göynüme, değmen benim gamlı yaslı göynüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Evvel bağban idim dostun bağında, evvel bağban idim dostun bağında. Talan vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.
Garip kaldım şimdi gurbet ellerde. Garip kaldım şimdi gurbet ellerde. Ben gönlümü çalan yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.
Hadi artık hadi. Niye hareket etmiyor bunlar ya?
Avcı, sakin ol. Bu gibi işlerde acele en sıkıntılı şeydir.
Mevzu bahis füzeler olunca sakin kalamıyorum. Bir tane sahtekarı allayıp pullayıp millete satmak için yapmadıkları bir bu kalmıştı.
Merak etme. Bunu da yapamayacaklar. Allah'ın izniyle izin vermeyeceğiz.
Hareket ettiler. Arabaya biniyorlar. İleriden sol yapacaksın, daha kestirme.
Daha fazla yakınlaşmayalım. Takip ettiğimizi anlamasınlar.
O kadar dikkatsiz değiliz herhalde.
Fethi, canım sen gergin misin?
Yo. Niye gergin olayım ki?
Doğru, niye gergin olası ki, her zamanki halimiz. Aksiyonlar, aksiyonlar. Ama sevgilin gitti ya, belki o yüzden gergin olabilirsin.
Görev görevdir. Benim için daha önemli bir şey yok. Hem açtık biz onları.
Ne ara?
Açtık işte.
İleriden sol yapacaksın. Yalnız bunlar şehir dışına doğru çıkıyorlar.
O kadar füze apartman dairesine saklayacak halleri yok. Kim bilir nereye istiflediler. Erdem komutana haber vermemiz lazım.
Dinliyorum avcı.
Komutanım sinyali takipteyiz. Faruk harekete geçti.
Güzel. Tam olarak neredesiniz?
Merkezden kuzeydoğu yönüne doğru şehir dışına çıkıyoruz komutanım.
Tamam. Hemen destek ekibi harekete geçiriyorum. Vaktimiz kısıtlı avcı. O füzeler onların eline geçmemeli.
Emredersiniz komutanım. Ben size sürekli olarak güncel konum bilgisi göndereceğim.
Tamam. Hafızla iletişimde olun sürekli.
Emredersiniz.
Duydunuz. Hemen harekete geçin. Hafız. Emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım.
Yüzlerce, belki binlerce kişinin hayatı bu operasyona bağlı. Sivillerin hayatı ve bizim sınır güvenliğimiz için büyük bir tehdit. Gazanız mübarek olsun. Sağ olun. Siz de sağ olun.
Hızlan biraz Karabatak. Otobana çıktı sanki bunlar.
Merak etme.
Keşke Yavuz komutanım da olsaydı.
Böyle eksik gidiyoruz ya. İçim hiç rahat etmiyor aga. Komutanımın başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum.
Operasyon günlük hayattan daha tehlikeli.
Ama operasyonda yalnız değiliz. Biz bizeyiz.
O da yalnız değil, merak etmeyin. Hepimizin yüreği, duası onunla. Onun da duası bizimle. Göz görmüyorsa gönül görür. Hadi hazır mıyız?
Hazırız komutanım.
Gazamız mübarek olsun.
Durdu.
Güzel. Mekanımızı bulduk desene.
Aynen. Alo komutanım.
Dinliyorum avcı.
Yerlerini tespit ettik. Size konum bilgisini geçiyorum hemen.
Tamam, biz de bölgeye intikal halindeyiz. Allah'ın izniyle birazdan oradayız.
Anlaşıldı. Var mı bir şey?
Bura ne biçim yer? Bomboş. Bura bomboş. Sinyalin hareket etmediğinden emin misin?
Eminim.
Gidip bir kontrol edelim.
Bunlar vericiyi bulup bize tuzak falan kurmuş olmasınlar.
Şimdi anlarız avcı.
Çok yakınız.
Buradalar. Al bak.
Tam isabet.
Tam isabet de. Bomboş arazi. Mekan neresi?
Mağara falan olmasın.
Sanmam. Burada o füzeleri saklayabilecekleri büyük bir mağara yok.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Sinyal uyanmışlar. Bizi yediler.
Ne diyorsun sen ya?
İncin top oynuyor. Gidip şuraları kontrol edelim.
Ne kadar kaldı çaylak?
Yaklaşık 1 kilometre komutanım.
Bu aletin ışınlanma özelliği yok mu ya?
Yok komutanım.
E ne anladım ben bu işten? Böyle bir düğmesi olacak, basacaksın, operasyonun göbeğindesin. Ama bunun kesin versiyonu eskidir. Merak etme, yeni güncelleme ile ışınlanma özelliği gelecektir.
Yalnız güncelleme versiyon filan ağzınıza hiç yakışmadı be komutanım.
E işte teknolojik hayata ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Hepsini aynı cümle içinde kullanmazsanız daha çabuk alışırsınız komutanım.
Vay arkadaş, bir biz cahiliz yani, öyle mi?
Hadi.
Dayıoğlu, ne oluyor? Nerede bu herifler? Vericiden sinyal geliyor mu hala?
Geliyor, çalışıyor. Dur bir dakika. İlerliyor.
Ulan her baktığımda ilk defa görüyormuş gibi heyecanlanıyorum şunlardan ya.
Götürüyor muyuz abi?
Bu kadar toprak altında kaldıkları yeter. Artık işe yaramalarının vakti geldi. Bu sekizi de gereken yere gönderin.
Nerede bunlar?
Dur bir arayalım. Ha geliyorlar.
Komutanım hoş geldiniz.
Eyvallah. Bir problem mi var?
Var komutanım. Füzeleri yerin altında saklıyorlar.
Gömmüşler mi komutanım?
Gömmemişler ama mahzen gibi bir şey. Pek derin değil, hala sinyal geliyor. Ama geniş bir mahzen.
Giriş çıkış?
Girişi var. Ama çıkışı var mı bilmiyorum.
Abi ne yapacağız?
Ne yapacağız var mı oğlum? Gidip temizleyeceğiz.
İçeride kaç kişi var? Mekanın durumu ne henüz bir şey bilmiyoruz.
Sürprizlere bayılırım aga.
Keşanlı haklı. Girmekten başka çaremiz yok. Girip temizleyeceğiz. Sonra bombaları yerleştirip çıkacağız. Çaylak.
Hazırlanıyorum komutanım.
Tamam o zaman. Çaylak hazır olunca giriyoruz. Avcı, Ateş, siz de kamuflajlarınızı giyin.